Merhaba arkadaşlar, Until Dawn'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Until Dawn'un ikinci bölümündeyiz. İlk bölümde pek bir şey olmadı. Hani daha başlayız falan. Yanımda Galoş da var tabii ki de.
Spoiler bu arada.
Neyse. Hemen devam edelim.
Tamam.
Bu arada sıra sendeydi.
Tamam.
Dur bir dakika.
O zaman kulaklıklarımı değişelim.
Yalnız. Evet.
Tamam.
Bir dakika, tuhaf, ilginç bir şey oldu. Heh, çok mantıklı.
Evet.
Böylesi daha mantıklı. Ben direkt kulaklıkları değiştireceğim. Oo, çok güzelmiş bu kulaklık. Çok beğendim.
Tabii. Benim kulaklığım olmalı. Oğlum bunda ne bir tane kulaklığı var, ben onu anlamıyorum. Tuhaf geliyor bana.
Bilmiyorum da yeterli bence.
Ben şu an Chris'im değil mi? Aynen Chris'im.
Evet. Kriz geçiriyorsun.
Ne?
Kriz geçiriyorsun.
Peki. Bir yorum yapmıyorum.
Abi <laughs> bu ne abi ya? İğrenç bir yer burası. Buraya bir insan niye gelir abi?
Hı.
Door's locked.
Yeah.
Ya da kontrol etmiştim. Neden şaşırdın ki?
Josh wanted us to keep it locked.
Tam porno filmi başlangıcı gibi.
Keep people out.
He said that?
Yalnız bir yerde teleferiğe biniyorlar.
What people?
İkisi var.
Aa.
I don't know. He said they found people sleeping in the station one time.
Creepy.
Ürkütücü abi, gerizekalı.
Hadi ben erkeklik güçlerimle beraber kapıyı kırayım.
Yalnız ilginç bir şekilde left dediğini ben
Oh, really, Jenny?
Ne?
sol dediğini takmadım. Sağ dediğini taktım.
Harika. Ne güzel. Snowboardlar var. Ve hepsini de burada bırakmışlar mal gibi. Bunlar belli ki fazla zengin.
Aynen ha. Hadi.
Hı.
The car was closer.
Hotel and sanatorium.
Guess we gotta wait.
For a healthy body and mind.
What a crazy place to set up house. No matter how rich you are.
İşte bu da 2 saattir söylediğin şey.
Not so rich. Only bought him out.
Bak böyle daha çok ses geliyor. Right dediğini sola takınca daha bir ses geliyor. İlginç bir şekilde.
Son teki mi?
Hayır. Seninki değil bunda.
Ha.
Böyle kulaklıklarda niyeyse.
Şundan çok bir şey çıkacakmış gibi geliyor da.
Aynen ha, ben bir saat bakmıştım.
Ya bir de o kadar zenginsin yani. Şunu bir adam gibi yapmaz mısın? Ver şuraya bir güvenlik görevlisi koyamaz mısın?
İnsan şuraya LED ekran koyar.
Ya bir de şuraya madem güvenlik...
Stormtrooper'a benziyor lan.
Ha.
<laughs> Orada kum şeyi.
Bak şuraya güvenlik görevlisi koymayacaksan yani bu kadar şey koy anlamı ne?
Şu bilgisayarı versene.
Ne?
Bilgisayar vardı yanında, sanki parlar gibi oldu.
Bakayım ya.
Şu demin parladı mı ya?
Ne?
Bana mı öyle geldi?
Ya yoksa ekranını şey oluyor. Şu tarafta başka bir şey var mı? Belki yok.
Bak. Blackwood Pines.
Belki bunun düğmesi nerede?
Finally.
Ha.
Coming?
Yeah, well, I was gonna stay here and catch some Z's, but okay.
Abi Allah'ım yarabbim, dağ başında ev almışlar. Böyle saçma sapan bir şey yok ya.
Ama cidden hiç korucu yok, güvenlik görevlisi yok. Bu nasıl bir şey?
Etrafta da biri yok yani. Bir insan niye burada yaşamak ister ya?
Just like going to the prom.
Hı. Hiç güvenlik şey koymamışlar yani.
Şu arkadan çalan müziğe bak. Bu müzikte bir yere gidilir mi?
Go.
Right. Adventure begins.
Gerizekalı.
Oh, this was the right thing to do.
Görünüşe bakılsa gidilir yani.
What?
You know, getting everyone together on the anniversary. I mean, Josh seemed really pumped about us all doing something, didn't he?
Tabi tabi. Benim dediğim buluşma en fazla Bebek'te böyle gece.
Yeah, no, he definitely did. I haven't seen him so excited about something in forever.
Bir yerde falan yani.
Good, good.
Uludağ falan gidin illa karlı bir yere gitmek istiyorsanız yani.
It's hard to tell with him.
Hı.
Ne bileyim bu ne ya?
Get bored.
Her taraf otel kaynıyor yani, hiç kaybolmazsınız.
No, it was a good idea.
Ay bu ne yani?
Everyone else feels the same way.
Sıçlar oranın ağzına. Yok, oraya bir sattım şimdi. Bak belediye kanalı şey yapacak.
We're all here, aren't we?
Thanks, bro.
Bursa Belediyesi'nden özür diliyorum.
Good talk.
You know what? Let's just stop talking about what happened and enjoy the trip.
Ah, you know what? You're right.
You know how Josh and I met?
No.
Hayır istemiyorum bilmek.
Third grade. Josh sat in the back of the room, I sat in the front. We didn't even know each other existed.
Kızlar görmüştün değil mi sen?
But the kid sitting next to Josh started
Tam Josh eve giriyor.
Hı.
strap snapping the training bra on the girl in front of
Evin içine giriyor, orada bıraktım.
Hı.
him. So the teacher made him move to the front, where I was sitting.
Yok Josh değil pardon. Josh değil, Chris girince.
Hı.
Okay, so.
So I got moved to the back.
And?
And next to Josh. That's how we met.
Josh and I had sex.
Hı.
I mean, and became friends to
Ne?
Josh and I had sex in the
this day.
A match made in heaven.
If it weren't for the fact that Jeannie Simmons hit puberty like 3 years early, and on that day decided to wear a low-cut shirt that showed off her training bra, I mean, who knows? You could be riding in this cable car alone. Right now. Or talking to some other person entirely. Boom. Butterfly effect.
İşte bu kadar bahsettikleri kadar bir butterfly efekti olmuyor da biraz hayal kırıklığı verici.
Olsun.
Hikayesi çok hoş ve bayağı sarıyor. Ama işte yani bahsettikleri kadar kararların etki etmediği için.
Kararlı bir insanız o yüzden.
Ama o Jess, Mike'ın yeni kız arkadaşı.
Jess, Mike'ın yeni kız arkadaşı.
Kendinden emin, güvenilir, saygısız. Yani neredeyse tam benim gibi.
Saygısızlı.
Saygısız hariç.
Saygısız. Saygısız değil, saygısız.
Evet.
Boy, oh boy, oh boy.
Bak güveniliri abi I ile yazmışlar.
Weird people.
Evet.
Time to meet and greet.
Saygısızı I ile yazmışlar.
Ha, bir tuhaf var bunlarda.
Ya madem fontunda i var, I var. İlginç yani.
Arkadaşlarım geldi.
What the hell?
Açma lan kapıyı, pislik olsun.
Jess, hey!
Jessica, over here!
<laughs> Açma git, pislik olsun.
Ne?
Açma oğlum, pislik olsun.
Are you guys having a really weird stroke?
Etrafta ilk önce biraz totem arayacağım ben.
We're stuck in this stupid thing.
Can you please let us out?
Belki vardır.
Pretty please?
Ben totem yapayım mı?
Ne?
Totem yapayım mı?
Yapma. Ama zaten bir seçeneğim yok yani. İlla şey yapıyorum.
Ya oğlum açma ya, Allah Allah, ben açmak istemiyorum.
Yani ne yapayım ben?
Kalsınlar.
Açmam gerekiyor.
Orada seks yaparlar.
Oh my God.
Arkadaş.
I thought we were goners. Another 10 minutes in there and I would have chewed off my own leg.
Oh, sick, Chris.
Look, I got a lot of meat on my bones. This is all muscle down here.
Yeah, right. Uh-huh.
Hey!
Kendi etlerine meraklıymış.
<laughs> Well, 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 what do we have here?
Chris.
My goodness. Seems that someone has a little crush on a
Ben bir kelebek etkisine bakmak istiyorum. Bir güncellemesi çıktı şimdi çünkü. Nerede? Bonus içerikler.
Yok, durum ve toplanabilirler.
Ha. Bakayım. Ne bakacağım. Sam Chris'in mahremiyetine saygı duydu. Chris Sam'i görmekten mutlu oldu.
Chris Sam'i görmekten mutlu oldu.
Güvenmeye devam etti.
Chris Sam'i görmekten.
Daha bir şey var mı? Şimdilik yok.
Yok. Bir yana kaydır, başka bir şey var mı?
Ben bunlara bakacağım bu arada.
Ha.
Merak ediyorum.
Chris sincabı vurmamayı seçti. Doğa dengede kaldı.
Doğa dengede kaldı. Evet. Şimdilik kelebek etkileri falan güzel.
good friend and dear class president Michael Monroe.
Yalnız orada saçı sarı, burada siyah.
Yani evet.
Chris.
And what kind of sizzling erotica might our Jessica be capable of imagining?
Saçını mı boyayacak? Yok, sarı ya.
I wonder.
Chris biz sana yapmamıştık böyle şeyler.
Ha.
Açıkla artık Mike'le ilgili.
Açıkla açıkla.
Bence de yani. Böyle de.
İnsan gibi adam gibi açıklayalım.
Mike and Em split.
Ha.
We're together.
Whoa, drama.
Not really. Pretty clear cut, actually. M's out, I'm in. Huh.
Emerek gitmiş.
<laughs> Ama çok büyütülecek bir olay yok ya burada yani. Şimdi olsun sevgililer değişmiş.
Yani.
All right, all right. Let's just get up to the lobby already.
İyi en azından bağımlılık etmedik.
I'm getting tired of all this
Durum güncellemesi.
Daha güzel.
pictures.
Bakayım mı?
Karakter güncellemelerine bir baksana.
You guys go ahead.
Evet. Ben onlara bakmayı seviyorum, özür dilerim de. Ha, buradadır herhalde. Ha, evet. Dürüstlüğü artmış. Güzel. Chris'le ilişkisi artıp Sam'le düşmüş.
Chris'le ilişkimiz arttı. Sen
Sam'le niye düştü?
anlamadım ki.
Peki. En yüksek ilişkisi Mike'le haliyle.
Sen niye düşmedi abi?
Sam düştü. Düşmedi değil yani.
Düştü de niye düştü ki?
Hiçbir fikrim yok. Neyse.
Sen şerefsiz misin? Sen bizim insan gibi davranmamızı istemiyor.
I'm just gonna wait here for a bit.
Sen adam değilsin. Adam değilsin.
See who else is coming.
You mean Mike?
Neyse.
What? I mean, you know, whoever.
Sam?
<gasps> Did you see this view?
Alp yazıyor.
I mean, holy cow.
Evet, eski sevgilisi.
Sometimes I forget to just stop and take it all in.
Aynı espri Tamer Yeşilay yapmıştı. Oradan alıntı yaptım. Daha sonra yorumlarda yazmayın.
Seriously, couldn't they have built the lodge like right where the
Sen çalıntı yaptın diye.
Yazacak. Sen ne diye yazacak.
cable car ends?
Evet, kesinlikle öyle yazacaklar.
Emily, Mike'ın eski sevgilisi.
Bakayım, zeki, becerikli, inandırıcı. Tam benim gibi.
Becerikli, inandırıcı. Sen de herkesi benim gibi diyorsun.
I don't think it would have been like as pretty.
Şunun tipine bak. Jason Jordan'a benziyor. Emily'nin yeni erkek arkadaşı.
Motivasyonlu, hırslı, aktif.
Hırslı, aktif. Matt Hardy.
No.
And where's the bellboy when you need one?
Bu Matt de yani çok böyle karaktersiz ya. Hiç böyle kendi sözünü geçiremiyor.
Kardeşim sen.
Tabii yanlış anlaşılma olmasın. İki cinsiyet de eşit olmalı da yani bu tam feminist gibi.
Feminist zaten eşitlik.
Getting chills.
Hayır.
We're almost there.
No, I mean, getting kind of creeped out.
Yok, feminist kadınların üstünde.
Ha.
Oh, yeah.
Evet.
Çok saçma.
It's gonna be
Ha, bilmiyorum.
Bir kere kadın erkek eşittir.
weird seeing everyone up here again.
Evet.
Definitely gonna feel like we're at a party.
Ama erkek daha eşittir gibi bir espri yapmayacağım.
I mean, what do you think?
O ne güzel. Şey,
Jesus!
Bu gerçek tepki miydi, yalandan mı yaptın?
Yalandan yaptım tabii ki de.
Zaten çok yalandan geldi. Size yalandan geldi. Zeki, kararlı, inandırıcı.
Bak Emily'nin eski sevgilisi.
Bu tam Emily gibi özellikleri.
Şunun tipine bak ya.
Bilmiyorum, ben Mike benim favorilerimden.
You guys,
Michael!
Tam böyle yavşak.
Ben seviyorum.
you really, really should have seen your faces right there.
Dude, I almost clocked you just now.
Ya ileride senin favori karakterin olur o mutlaka.
<laughs> Nice.
Tam yavşak gibi bir tipi yok yani.
Michael, you're a jerk.
Come on, guys.
Var mı?
We're all friends here, right?
Bu tam şöyle bir efendi çocuk, böyle komşu çocuğu.
No need for violence, just a little harmless fun.
Ama tam mal bu ya.
Bak bu tam komşu çocuğu, bu tam şey böyle.
We're out in the woods, spooky. Come on, let's get in the spirit of things.
Okuldan kaçan falan yavşak insan.
The spirit of things? Seriously? What's wrong with you?
Hocaların baş ağrısı böyle.
I'm just trying to lighten the mood,
Ya.
Hocanın götünü
Em.
Ama
yerler falan.
Don't be like that.
sınıf başkanı bu.
Like what?
Böyle sınıf başkanı mı?
The way you're
Evet.
Sınıfın başkanı olsa sınıftan giderim ben.
being, you always get like this.
Şimdi tipine bak. Hoş geldin koçum.
Chatte ben hoş geldin diyeceğim valla.
Hoş geldin diyelim.
Hiç yapmaya gerek yok.
Adam gibi, insan gibi
Michael,
Ha.
davranalım çocuğa.
Kalkıp böyle yanınıza kız var diye böyle ekstra bir
I'm just gonna lay it out. Otherwise, this whole weekend's gonna suck ass
Bak yalnız
küçük olmaya çalışmıyor.
for everyone.
herkesin tipi doğal duruyor da bu şeyin tipi çok böyle, Matt'in tipi.
This is super awkward, and we all know it.
Bir tuhaf duruyor, bir yapay duruyor ya.
Let's just not here now and move on, okay?
Yani gözlerine baksana abi.
Matt.
Belki bu kadar zoom yaptıkları içindir.
I hear you, man.
Olabilir de bak.
I get it.
Mesela Matt çok doğal.
I don't want to make this weird.
Matt dediğin Mike mı?
So we're good?
Mike işte
All good.
Matt bu.
You
Mike da bu.
Mike doğal da Matt şey.
guys gonna make out now?
Oh my God, totally. We're so gonna make out.
Bir sürü insan.
No, seriously, I'm gonna go check on the cable car back down the trail.
Aa, acaba ne için?
See you, man.
See ya.
All right.
See ya.
Kesinlikle bilmiyoruz.
Bu arada bu oyundaki tüm karakterlerin falan isimlerinin bir uzatılmış hali var.
Oh, crap.
Allah.
Ha.
What?
Mesela Matt'inki ne?
Hey, could you take these the rest of the way?
Matthew.
Matthew. Aklıma şey geldi.
The bag?
Daredevil'da.
Yeah, all the bags.
İzledin mi sen onu Daredevil?
Ne? Daredevil.
Why?
Ya izlemedim mi biliyorum ne olduğunu.
İzliyor musun?
I need to go find Sam.
Bir şey neydi? Unuttum adını ya.
Okay.
Kızın adını unuttum lan.
Sorry, I really need to go find her. I totally forgot I needed to
Sevgilisinin adı neydi Daredevil'ın?
Ne bileyim ben.
Böyle bir tane elinde kılıç vardı.
talk to her before we get all the way up there.
This really can't wait.
Rafael'inki gibi.
We're almost <laughs> there.
Hiçbir fikrim yoktur o.
It's important, Matt, please.
Adını unuttum. K, C ile mi bir şeyle başlıyordu.
Emily bizden izin istedi. Pekala ben giderim diyeceğim. Çok böyle yapışık olmaya gerek yok ya. Ben çok tatlı bir insan olacağım.
Kızı yalnız da bırakmak neyse.
Ya ölsün ya, ben sevmiyorum onu.
Kız ölecek.
<laughs>
All right. Fine.
Mesela orada katıl bazen iyi yanlış yazıyor.
It's so important, I guess I can pack horse it the rest of the
O katil de olabilir mesela.
Evet.
way. But you owe me one.
<laughs> Excuse me?
Well, then we're even, at least.
Bu da diğer türlü de kızıyordu.
Evet.
Just be careful.
Ay yok gıcık oluyor.
Ben buna pekala kız diyorum. Bunlar hayatım falan diyor.
Thank you.
Ay canım.
Ne kadar tatlı. Durum güncellemesi olmuş daha çok. Bak benim Matt benim pek umurumda değil.
Her bölümün sonunda bakalım bence.
Ne?
En mantıklısı o.
Evet de işte hangi karakterdeysen onunkine bakabiliyorsun.
Ha.
Herkesin ayrı ayrı bakamıyorsun ya.
Çok mantıklı.
O sıkıntı.
Şimdi buradan şeyi görecek. Baktıralım mı baktırmayalım mı? Bence baktıralım, görsün gerçekleri.
Ne? Ya ileride sadece problem yaratıyor öyle baktırınca.
Bu da Chris aşık. Ha.
Entelektüel meraklı işen tam benim yiyeceğim. Ben de Chris'e aşığım. Lezbiyenim ben.
Bak şunu daha al. Daha iyi bağlan. Tövbe estağfurullah.
Whoa, hello.
Burada da sarılıyorlar, bir şey yapmıyorlar ki.
Somebody's getting a little friendly.
Aynen yani.
Not in a friend zone kind of way.
Merhaba nasılsın da olabilir yani.
Yani.
I might need to check the expiration date on Their big breakup.
Her eski sevgili olunca hemen bir sarılınca şey mi oluyor?
Yani.
Geri döndün mü oluyor?
Ben şimdi seninle sarılsam yanlış mı anlaşılacak yani?
Kesinlikle.
Ananı!
Oğlum bu kadar yalan tepki verme ya.
Hey, whoa.
Çok
İlk gördüğümde götüm çıkmıştı.
Sorry there. Sorry about that, Ash. I didn't mean to scare you.
normal. Çok cringe
Louise,
Well,
duruyor çünkü öyle yapma.
Matt.
I did mean to scare you, sort of scare you, but not like for real
Anne onun ben kendi ağır çekim.
Oh my gosh.
scare you.
Oh my gosh.
Hey, wow.
Edit yapmaya üşenince ben.
Man, I'm sorry, Ash. Damn.
It's okay. It's fine.
What are you looking at? See anything juicy about that? Let me check it out.
Bence bakmaya bakma.
İyi.
Bakma koçum.
Aynen bence de bakmasın ya.
İleride kesin bir şey olur çünkü.
Şimdi ben dedim diye şey yapıyorsun.
Yeah, it's kind of busted.
Evet.
It's not like really interesting. It's just.
What? For real? I bet I could find like a bear chowing down on a dock.
Ya bizim göstermemizin bir anlamı yok yani. Daha full trip atıyor zaten bu sadece. Bir şey yaptığı da yok ki.
Bu ne bu ne?
Ha, karakter değil, karakterli olsa tamam diyeceğim de.
Israr et.
No, really, Matt, it's not worth straining your eyes. I'm getting kind of a headache just from looking through it. So just no, no.
All right. Sure. If you say so.
Burada kelebek etkisi güncellemesi oldu. Ben bir ona bakacağım.
Her böyle niyeyse pausa bastığında sanki ara sahneyi geçecekmiş gibi hissediyorum.
Yani Ashley Matt'in cesaretini kırarak teleskopu kullanmasını sağladı. Ne cesaretini kırarak? Matt, Mike ve Emily'nin flört etti. Ya flört etmiyorlar, sarılıyorlardı onlar. Bir şey yok orada.
Hakikaten ya.
Bu oyunda tam şey yani.
Öpüşseden anlayacağım da yani.
Ha öyle olsa gösteririm zaten. Ama işte hem Matt karaktersiz doğru düzgün bir şey yapmayacak. Full trip atacak zaten. Oyunda da o ilişkileri falan bozacak sadece.
Bu Matt adam değil.
Evet, Matt Jinx bile. Jeff adamdır o. Jeff Hardy. O Jinx.
Niyeyse böyle müzik girdiğinde sanki inanılmaz bir şeyin başlangıcıymış gibi hissettiriyor.
Biraz kitap okuyor, entelektüel adam.
Kitap oku yani. Telefona bakmayalım lütfen.
Yani zaten müzik çalıyor.
Burada telefon çeker mi ki ya?
Ne? Ya bilmiyorum. Kitabın kapağında ne vardı öyle ya?
Oh, you did not just do that.
Ha, kartopu oynayacağız.
Ne ya? Neyse.
Put your hands where I can see them.
Benim de atış yeteneklerini geliştirdim sonra.
We got you surrounded.
Bir yerde kuşa atacaksın, atma.
E, niye atayım ya?
But who am I to retaliate?
Ben iyi bir insanım.
What choice do I, a supple young rebel girl, have but to surrender to the strapping military guard come to take me into custody?
Böyle aynı böyle bir şey görmüştüm.
Ee,
Aynı bu lafları gösteren bir tane vardı.
ben kartopu aldım. Hiç görmedim Mike'den.
Well, I don't know when you put it like that.
Öküz bir adam.
Hey!
<laughs> Hadi hadi. Helal.
Oh, great.
Bu abi şu o tam vurma anında bir FPS düşer gibi oluyor ya.
Okay, you know that?
Aynen.
Normalde 1080p'deydi, ben 720p'ye düşürdüm kaliteyi de. Kasmasın diye. Baksana abi.
Oh!
Aynen.
Ah!
Biliniyor mu bu FPS sorunu olunca?
Hey!
Bir de millet diyor ya 4K'ya geçelim diye.
Oh, snap!
Ha.
Daha 720p'de oyun şu an 30 FPS falan anca vardır.
Hı. Neyse şimdi kuşa vurma seçeneği çıkmıyor diye hatırlıyorum.
Hello? Come on.
Bu var, kuşa vurma seçeneği var.
Şu an yok ya.
Şimdi yok da birazdan çıkacak.
Hey, Mike.
İşte ben de onu diyorum.
Boom, shakalaka.
<laughs> Okay.
Şimdi çıktı.
Well, you got me. Fair enough. Okay.
Pes ediyormuş, ben de FIFA.
Ha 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 ha! Bu espriyi kesinlikle yapan 1 milyoncu kişisin.
En iyi şey bazen hiçbir şey yapmamaktır.
You can't hide from me, Michael.
O zaman hiçbir şey yapmıyorum.
I know all your tricks.
Hı.
Mike'ın bacağını alsak.
Ne? Burada işte öyle bir seçenek yok şu an.
Olsun.
Niye boş o kadar Mike'a nişan almış. Tam kamerada.
Whoa!
That's right.
Ow! Why'd you just...
And then what?
Oh!
Biri dağdan düşecek ölecek.
No more.
Oh, oh yeah. Oh, more. Oh, <laughs> you're going down.
<laughs>
Ugh. Gotcha!
Aa.
Done! Done City.
So did I go down?
I don't think so.
<laughs> I think you'd know so if I did.
All right, all right.
My, my. So are we calling it my favor then?
You're a worthy opponent, Miss Jessica, the Snowball Queen.
Okay, that sounds vaguely dirty.
My lady.
Öpme şunu ya.
Ne? Oğlum kezban olmayalım ya.
Öpme şunu ya. Öpme oğlum şunu ya. Şu tipine bak ya.
Ne?
Öpme şunu ya.
Ya Mike iyi bir karakter. Sen şu an bilmiyorsun. Şu an tam bir şerefsiz gibi duruyor da.
Wow. Save some for later, buddy.
Endless reserve.
Bence burada da yapabiliriz.
Ne? Ha.
We should get up to the lodge.
<laughs> Daha önce Mike'ı öpme diyordu.
Yeah. It's so nice out here, though.
Şimdi burada yapabiliriz diyor.
Madem öptün devamını
Pretty
İşte o yüzden takmadım.
da getirelim.
breathtaking.
Devamını da getirelim yani.
I mean, I could stay
Aynen.
Anlatabiliyor muyum?
out here pretty much ever,
Bir işe başladık mı tam yapacağız.
Doğru. Tam örnek olması gereken bir şahsiyet.
provided I was making out with you the whole time.
Şarjı dolmuş mu? Dolmuş.
Ha, seçim oyunun ortasında.
Şu an.
Ben bir bari şeye bakayım o sırada. Onun karakter özelliklerine bakayım.
Dürüstlüğü aa.
Dürüstlüğüm düşmüş, yardım komik düşmüş, cesur yükseldi, romantik yükseldi.
Romantik. Uhihi.
Meraklım da düşmüş, Mike'la ilişkim arttı.
Aa Michael.
Bak.
Metre bir şey olmadı.
Evet adam Matt'le daha görüşmedi bile bu. Ve bunun Matt'le ilişkisi ne o kadar yüksek ben onu anlamıyorum.
Ha bu değildi değil mi? Dürüstlüğümüz niye düştü bizim?
Ne hiçbir fikrim yok yani.
Just making out?
Acaba Mike'a karşı bu bir şey hissetmiyor mu henüz?
Quote, unquote.
Well, I think we might freeze to death somewhere in between those quotes.
Şunun tipine bak, böyle bir şey hissedin mi şunu? Şunun tipine bak ya.
Mike'ın mı?
Ya bu tip ne ya?
Ya karizma adam ya.
Teleferik bile bir korkunç ya.
Hmm.
<laughs> Bu ne abi?
Kim geliyor içine ya?
Ne.
Aha. Havuzlu kısmı.
Amca senden iğreniyorum var ya.
Ben bu kısımları seviyorum ya. Bunlar güzel.
Hello again.
O hoş bulduk.
Şeye benziyor. GTA 5'teki amca aklıma geliyor neyse.
And how are we?
Amca dediğin hangisi?
Var ya psikoloğu olan Michael.
Ha, evet aynen.
Seems we hardly scratched the surface in our last session, so let's go a little bit deeper this time.
Amca bayağı dördüncü duvar gibi.
Hı.
This time,
Adamın elindeki damara kadar yapmışlar ama.
Kaygının kaynağı.
we're going to try to understand the root of your anxiety.
Kaygı sen daha çok korkuyorsun şey ya.
Now pick up that book, turn the page.
Ben senden daha çok korkuyorum şahsen.
Böyle resim desendir.
You will see a set of pictures and symbols. I want you to identify which image in each set makes you the most anxious.
Ya abi doktorun şeyi bile korkunç ya.
Hı.
Bu ne abi? Bir yerde bile bir ışık yok ya.
Bu çok cinsiyetçi bir şey.
Ben bu soruyu pek sevmiyorum.
Şimdi ya gay olacağız ya olmayacağız.
Ama şey resimlere göre değerlendirecek olursak yani burada kadın daha ürkütücü.
Ya gay olacağız. Yok bence erkek daha ürkütücü şu an şu tip ne var?
Neyse bilmiyorum. Erkek daha bilmiyorum.
Dövecek gibi.
Erkekler ben daha manipülatif kolay bir cinsiyet.
Abi sen seç.
Ben kadınlar diyeceğim. Her şey.
Ben ikisinden de şu an korkuyorum.
Kadın daha tehlikeli duruyor burada.
İçeri sineklik Allah kahretsin.
Ben çok komik. Ben kalabalık diyeceğim. Kalabalık daha pis bir şey.
Aynen. Böyle her an biri sana tecavüz edebilir.
Yani kalabalık bir de ne bileyim yani. Kalabalık aynı zamanda yalnızlık demek gibi bir şey ya.
Abi ayağım videoyu işgal etti şu an.
Yani bence ayağın de çok komik duruyor şu an. Ben kalabalık diyeceğim bu.
Aynen.
Yani gerçi kalabalıktan korkum yok. Sadece pek hoşlanmam açıkçası. Kimse hoşlanmıyordur bence de.
Aynen abi. İğrenç bir şey ya.
Yani uçaktan daha şey bir şey. Boğulmak, yükseklik.
Abi ben denizden acayip şey oluyorum ya. Hele bir de böyle tam dibi görünmüyorsa acayip korkuyorum böyle.
Hmm. Çünkü yani deniz çok izole bir şey.
Aynen.
Hele böyle bir tane boğulma simülatörü diye bir oyun vardı, böyle denizin ortasında kalıyorsun.
Ya.
Ben boğulmak diyeceğim ben.
Aynen.
Yükseklik daha tolere edilebilir bir şey.
Abi bir de şey ya böyle bir anda ayağın her şey değebilir ya orada.
Evet o da yılanlar.
Yere bassan ne olacağını bilmiyorsun.
Yılanlar diyeyim ya.
Yılan abi.
Fare o kadar bir şey değil.
Yılan abi. Şu an burada fare çıksa ben şu an camdan atlarım ama yani. Yılan çıksa daha fena.
Silahlar, bıçaklar.
Bıçak mı? Acaba bıçak mı sana?
Bence silah daha pis bir şey ya.
Silah yani.
Çünkü silaha karşı çok fazla bir şey yapma şansı yok.
Yani biri bana silah tutsa daha fazla korkarım.
İleriden bam diye sıkar. Bıçağa karşı bir koruma şansı var yani. Bu şahıs ben çünkü dövüş biliyorum yani.
Bıçak tutsa yap bakayım.
Wing Chun'cuyuz biz. Akıllı olun. Hatta bence silah daha şey.
Şu arka tablo da bayağı bizim şeyimiz falan oldu da videoda koyar mıyım acaba? Şu kısmına koyabilirim.
Bak, yılanlardan korkuyorum, hamam böceği. Ya yılan yani.
Yılan abi.
Hamam böceği okey.
Hamam böceğini bir koyuyorsun bir daha kalkıyor.
Ha.
Resistance saçıyor böyle.
Hı. Ha, hamam böcek etkileyici. Yani nükleer bomba düşse ölmüyorlar.
Yani.
Ya palyaço daha korkutucu bence.
Abi ben normalde korkmam da bu daha bir korkutucu hakikaten ya.
Ya palyaçoyu zaten ekstra korkutucu olsun diye böyle bir resim koymuşlar. Bence palyaço daha ürkütücü bir şey.
Yani abi. Yemin ederim bu sırf böyle palyaçoları böyle gösterdiklerinden palyaçolardan korkmaya başladım ya.
Hı hı. Ne bu?
Bu ne lan? Kan.
Kan, yani kan midemi bulandırıyor.
Kan abi.
Kargalar, ya kargalar da korkutucu bir şey değil.
Ya.
O yüzden ben kanların burada çok fazla aşırı tiksinmem de.
Oh, did I startle you? So sorry.
Çok olunca böyle ben tiksiniyorum ya.
You're doing very well. Don't be nervous.
Yani kalkmayan ben morgda falan çalışmıyorum. Çok fazla görmedim tabii de. Yani kan görünce bayılan tiplerden değilim yani.
Try to speed up.
Bir tane böyle Çin filmi vardı, adam böyle kılıçla şurasına vuruyor, bağırsakları çıkıyor böyle diye dışarı atıyor.
The more you rely on your instincts, the more honest your answers will be, and the more enlightening you will find this experience.
Bilmiyorum.
Ya, örümcekler bence daha ürkütücü ya.
Ama şimdi örümcek ürkütücü de şimdi tarantula ile normal örümcek arasında da fark var.
Ya şimdi tehlike açısından yılan daha tehlikeli ama örümcekler daha ürkütücü geliyor bana.
Ya hani şimdi şurada bir örümcek görsen vurursun öldürürsün ama yılan şey yapsan.
Yani çok korkutucu geliyor ya, bilmiyorum bana. Kan midem bulanıyor, iğnelerden kork...
Yani küçükler o kadar şey olmuyor da.
Kan geçer ama. Ya iğne o kadar şey değil ya.
Yani abi sokarsın geçer.
Hı.
<laughs> Abi bu
Of, çok fazla artı 18 şeyler vardı.
videonun başlığına artı 18 koyalım ki daha çok insan izlesin.
Zombiler var olmuyor. Bu resmi o kadar korkutucu değil de ben zombiler diyeceğim.
Yani abi zombiden daha çok korkarsın, anlatabiliyor muyum?
Ben Walking Dead'i iki kez bitirmiş bir insan olarak zombiler daha çok korkutucu geliyor bana.
Oha. Ben hiç izlemedim.
Bence izle ya.
Oyunu mu?
Ne?
Oyunu.
Yok, dizisi. Köpeklerden korkuyorum. Ya eğer böyle bir köpekse ha, ben bunu ya kurt olarak bakarsak ben buna kurt diyeceğim.
Yani köpek değil bu. Bayağı kurt da yani. Kurt.
Çünkü yani baksana öldürüyor yani.
Ben köpeklerden böyle bir normal korkmuyorum ama niyeyse bir şey oluyorum böyle. Görünce bir tuhaflaşıyorum falan böyle.
Şimşekler ben pek korkmuyorum.
Değişik değişik hareketler yapmaya <laughs> başlıyorum.
Ben de kurt diyeceğim.
Kriptonitim gibi bir şey, anlatabiliyor muyum?
Yani
This is very interesting.
bakayım.
Thank you for answering so diligently. Spiders, zombies, and dogs.
Burada da hepsi için şey yapmışlar ya.
Hı.
Ayrı ses şeyi.
Yani.
Some combination sounds like a good Friday night.
Biraz bilmiyorum, takdir ettim.
Oh. Well, I'm afraid once again we're out of time, but I promise we'll talk again very soon.
Ay ne kadar üzüldüm anlatamam yani. O kadar üzüldüm ki yani. Bir de buraya para veriyor abi.
Ha.
Derdini anlatmak için para veriyor yani. Çok saçma bir şey. Adam bari aç ya.
Hı. Bir de orada da kapalı, ben onu anlamıyorum.
Önceki bölümlerde yaşananlar.
Ya sanki dizi yani görüyoruz yani ne oluyor.
Duf duf duf.
Bir de önceki bölümde bir şey yaşamadık zaten.
Eğer şey olsa ne bileyim oyunu bir daha açınca çıksa anlayacağım da.
Hannah!
Çünkü geçebiliyor muyuz acaba? Deneyim mi?
What's going on?
Dene.
Where's my sister going?
It was just a prank, Han.
Geçmiyoruz. Ah.
Amcanın gözü niye öyle parladı ben onu anlamadım ya.
Ulan bu bet de pis çarptı ya.
First off, I gotta say, I am super excited to welcome all my pals back to the
Ben dedim ölmezler falan, kara çarparlar herhalde.
Hı.
annual Blackwood Winter Getaway. I really want to spend some quality time with each and every one of you and just share some moments that we'll never forget. For the sake of my sisters.
I need to go find Sam. Whoa, hello. Somebody's getting a little friendly.
<laughs> Sarılı ya.
Bir şey yok
So
O da anlamadım
burada
I got moved to the back and next to Josh.
ya.
That's how we met.
Sevişseler anlayacağım da.
Boom.
<laughs>
Butterfly effect.
Man, I feel like this mountain gets bigger every time I climb it.
Kıskançlık.
Burada bitirek mi?
Ha, ya 6 dakika var daha ya.
Oh, yeah? That feels the same to me.
Ha, adamın ben bu adama bayılıyorum ya.
Ana ve Betin kardeş. Koçum.
Karmaşık düşünceli seveceğim. Ben seviyorum Josh.
Gözleri çok güzel ya.
Come on, you grew up here.
Ha, ya bir sürü beni eleştiren olur da ben
This probably feels like a trinket.
I guess that's true.
Josh'u seviyorum.
Niyeyse böyle gözleri dışarı fırlayan adamları ben bir sempati duyuyorum.
When are you going to install some cell towers up here? I'm getting withdrawals already.
Dışa fırlamış oluyor.
Hı.
Bir sempatik duruyorlar.
You got a spare million lying around, I'll fix you right up.
Funny you should say that.
Ya ben zengin değil misin?
I think I left it in my other jacket.
Lan ben zengin olsam bile burada bir ev almam lan. Bu ne ya?
Hey, gang. You guys get up here okay?
Could have done with some bellboys, but hey.
Adam da kardeşi ölmüş siktir.
Hı.
Can't get everything.
Yeah, it was pretty easy. A little creepy, though. I mean, it's really weird being back here.
Yo, yo, yo. We get things moving up here
Yo yo
Hadi.
or what?
yo ne ya?
Yeah, man.
Yo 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 yo.
Ha.
Gaptan bir finish'i açacak.
Modu. Ya şimdi modu bozmak istemiyorum.
Dedikodu yapmayak, endişeli iyi misin de.
Yani of, o da biraz moralini bozar adamın ya.
Dedikodu yapmayalım boşuna ya. Gereksiz bence.
Hey, you doing all right? I mean, I know it must be really tough without your sis.
Biz öyle bir insan mıyız?
Stop.
I just meant that
Çok, çok modu düşürmek istemedim ben de.
No, I know what you meant. You know, seriously, I'm over it. I just want us to have a good
Dedikodu yapmayı tercih etmiyorum. Başka seçenek yok.
Yani abi.
time, you know? Like we always used
Dedikodu mu yaptın?
Hayır.
to.
Ha.
Damn it. Freaking thing.
it's iced.
What else?
Maybe there's another way in.
Abi niye böyle sanki grafikler önünde bir perde düşmüş gibi oluyor bazen?
There are a million ways in. It's all locked.
Hı.
İğrendiğim bir şey ya.
There's got to be like a window around the corner we can get open or something.
Wait a second. Are you saying we should break in?
I don't think it's technically breaking in if you own the place, right?
Kendi evimizde zorla girmek biraz tuhaf olmaz mı Josh?
Hey, not if I don't report you. Lead the way, Cochise.
Josh'um benim be.
Hı.
Josh'um benim.
Ha.
Koçum benim, ben Josh'um benim.
Ha. Yani ben üst düzey esprilere şahit oluyorsunuz şu an.
Ha bak şuradan eve girince bıraktım abi ben.
Hey, Ash.
Hi, Chris.
Bıraktım dediğim gibi bir saat evin içinde dolaştım. Baktım bulamıyorum.
Bakayım cüretkar mı? Bu nesi cüretkar yani geride...
Cüretkar ne lan?
Ha ne alaka?
Cüretkar olalım, gözüne girelim kızın.
So, how are you
Benim
İleride belki sikeriz.
doing?
bu nesi cüretkar ki yani?
Good, but a little cold.
Ya.
I think I could use some time curled up by the
Geri dönmek güzel dedik.
Cüretkar ne demek?
fire.
Yeah,
Ne?
Cüretkar ne demek?
that does sound pretty nice.
Ya cüretkar yani ne bileyim sınırları bilmemek yani. Kalk mesela eşin yanından gelip yani kıyafetini çıkarmayın dersin bebeğim dersen cüretkar olursun.
Ha. Bırak.
Burada öyle bir şey yok ki. Geri dönmek güzel de ne var ki?
Hakikaten abi. Evet o zaman geleneksel bir
Ashley is pretty hot.
Ha bir tane sohbet var. Bugün taş gibi görünüyor değişti diyor. Klasik. Bakayım.
şunu çekebilirim.
She's like a sleeper hit kind of gal, you
Peki
Yaslayacak sana.
know? And I just want to rip that parka right off of her and make some <laughs> snow angels, right?
ne yok ya yaslamayacağım.
Ya evet kesinlikle yeter, yeter artık konuşma.
Yeter lan! Adam ol. Adam olacaksın. İtiraz
Yani şimdi eşli bizim kız da yani.
Oğlum itiraz etsin.
Yani iyi lan tamam.
İtiraz etsin. İtiraz et.
Hey, cut it out, man.
Yeah, I mean, you're not gonna bang her.
Terbiyesiz adam. Terbiyesizlik yapmasın bana.
Maybe Mike will take up the case.
Wait, will you back off already?
Relax. Just checking to see if there's some blood flowing down there.
Yeah.
Listen, dude, look around you. Look at these beautiful mountains. Do you see any parents? I mean, can you imagine a more perfect, ripe scenario just dripping with erotic possibilities? You and Ashley alone at last. You've laid all the groundwork. You've been a perfect gentleman.
Oğlum adamlar bütün alternatif porno filmi başlangıçlarını yaptılar ya.
Now you come in for the kill.
Hı. Bence katılalım yani çünkü o kadar uzun zamandır bu şey platonik ya.
Aynen. Platonik mi?
Evet.
Ama orada şeye aşık dedi.
Maybe you're right. You're a hunter, bro.
Ne? Eşli.
No fear, no
Chris'e aşık.
Ne biliyorum.
mercy. I mean,
E nasıl platonik?
Ya işte iki tarafı birbirine karşı platonik.
she won't even know what hit her.
İki tarafı birbirine açılmıyor.
All right, I got it.
Ama platonik bir taraf diğerini sevmezse olmuyor.
Ne? Ya platonik sadece seviyorsan açılamıyor.
İki taraf da
So how are we planning on
Platonik o.
platonik nasıl oluyor?
into my parents' lodge, bud?
Ne? Olur yani. İki taraf birbirine açılamıyorsa.
Right.
Ama platonik zaten bir taraf diğerini sevince olmuyor.
See, sounded like
Ya tamam salla ya
Ya İnci Sözlük'ten bakacağım, koyacağım buraya.
ya tamam patateslik diyelim platonik olmasın.
four lovely ladies who've been squeezing their buns off.
Ne fark eder?
And last time I checked, that's not a good way to get laid.
Bacakların çok seksi.
Teşekkür ederim.
Oh, shit. Nobody likes cool buns.
Evet, yarım saat olmuş.
Ne? Ha tamam. O zaman durduralım.
Hadi. Evet arkadaşlar, bu videolukta bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kanala like atın arkadaşlar. Videoları beğenin arkadaşlar. Görüşmek üzere arkadaşlar. İyi arkadaşlar.
Görüşürüz.